Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. İşte SSK emekli maaşları için ödeme takvimi. Tahsis numarası son rakamı 9 olanlar ayın 17'sinde başladı. Yapılan açıklamada ek zamlı olarak maaş ödemelerinin yapılması bekleniyor. Ek zam oranı ise 20 olduğu dile getirilmekte. Ek zam anlamayanlara far olarak 2 haftalık sürede beklenmekte.
Ödenmesi
Tahsis numarası son rakamı 7 olanlar ayın 18'inde aldı. Tahsis numarası son rakamı 5 olanlar ayın 19'unda aldı. Tahsis numarası son rakam 3 olanlar ayın 20'sinde, tahsis numarası son rakamı 1 olanlar ayın 21'sinde, tahsis numarası son rakamı 8 olanlar ayın 22'sinde, tahsis numarası son rakamı 6 olanlar ayın 23'ünde, tahsis numarası son rakamı olanlar ayın 24'ünde, tahsis numarası son rakamı 2 olanlar ayın 25'inde, tahsis numarası son rakamı 0 olanlar ayın 26'sında yapılacak. Tahsis numarası son rakamı 9 7,5 olanlar ayın 25'inde, tahsis numarası son rakamı 3,1 olanlar ayın 26'sında, tahsis numarası son rakamı 8 6,4 olanlar ayın 27'sinde, tahsis numarası son rakamı 2,0 olanlar ayın 28'inde yapılacak.